Merhabalar, bugün dijital kimlik doğrulama konusu için sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Ali Haydar Ünsal, Identify Genel Müdürü. Hoş geldiniz Ali Haydar Bey.
Ee, hoş bulduk Eylem Hanım.
Ben sizin özellikle yurt dışı merkezli bir kurum olmanızdan dolayı önce sohbetimize şuradan başlamak istiyorum. Dünyada dijital kimlik doğrulama ne durumda, ne seviyede, hangi sektörler tarafından kullanılıyor? Ve bir de e, siz hangi sektörler tarafından kullanılmasını uygun görürsünüz? E, onları dinleyelim sizden.
Ee, teşekkür ederim. Güzel bir başlangıç zannediyorum. Şimdi e, Eylem Hanım, e, e, malumunuz dijital dönüşüm e, son belki de beş altı yıldır hepimizin gündeminde. Sadece kurumların veya işletmelerin değil, bireylerin de hayatını çok yakından e, değiştirdi. Hepimiz etkisini e, gerek kullandığımız cihazlar, gerekse e, farklı kurumlarla olan iletişimimizde, buna devlet de dahil, etkilerini görmeye başladık. Şimdi e, yeni nesil ve özellikle dijital dönüşümün e, etkinliğini arttırmasıyla birlikte insanlar daha az fiziksel temasla daha fazla işi e, yapmaya yönelik bir eğilim içine e, girdiler. Bu noktada da K Y C e, dediğimiz, yani Know Your Customer'ın e, açı e, kısaltılmış hali olan K Y C'nin öneminin tüm dünyada artmaya başladığını görüyoruz. Tüm dünyada e, beş altı yıldır aktif bir şekilde e, çeşitli seviye K Y C e, çözümleri kullanılıyor. Avrupa'da da aynı şekilde. E, bunun çeşitli e, grade'leri var. İşte üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye. Şu an e, beşinci seviye K Y C ya da K Y C beş adını vermiş olduğumuz e, çözüm en güvenilir yöntem olarak görülüyor. E, Avrupa Birliği'ndeki temel otoriteler tarafından da.
Bizim kullandığımız seviye şu an hangisi?
Avrupa Birliği'nde
Bu bankacılık tarafındaki düzenlemelerle gördüğümüz seviye hangisi şu anda?
şimdi e, Türkiye'deki yapı hem e, dördüncü seviye hem de beşinci seviyenin e, harmanlanmasıyla oluşmuş bir e, yapı. E, biz kendi içimizde hibrit K Y C ya da K Y C dört buçuk diyoruz Türkiye'deki şeye, e, yapıya. Tam olarak öyle çünkü. Şimdi e, Avrupa Birliği'ndeki çeşitli ülkelerde farklı uygulamalar var. E, birçok ülkede e, Almanya hariç K Y C dört, yani işte selfie ident e, dediğimiz kişinin e, bir mobil cihaz veya browser'la e, kendi kendini self-service kullanarak ident işlemini yapma sürecini görüyoruz. Ancak e, Almanya'da özellikle Almanya'nın B D D K'sı diyebileceğimiz BaFin'in regülasyonları ile birlikte beşinci seviye K Y C önce Almanya'da sonra da tüm Avrupa Birliği'nde yaygınlaşmaya başladı. Nedir K Y C beş? K Y C beş Kişinin kimlik doğrulamasının tıpkı şu an sizinle yapmış olduğumuz e, uzaktan görüşme gibi bir müşteri temsilcisi vasıtasıyla yapılması. E, burada hem fiziksel kontrollerin hem çeşitli e, sorular kullanarak karşıdaki kişinin e, kimliğini beyan ettiği kişiyle aynı olup olmadığını anlamaya yarayan çeşitli prosesler var. Bu proseslerin bir bütünü e, olarak ele alıyoruz. E, dört beş yıldır bu hizmet veriliyor e, Almanya'da. Mesela net şunu söyleyebilirim. Alman popülasyonunda e, neredeyse yüzde yetmişlik bir şeye ulaşmış durumda. Yani e, popülasyonun yüzde yetmişi en az bir kere bu K Y C e, prosedüründen geçmiş e, durumda. Ki e, malumunuz e, bilirsiniz Almanya'da e, teknoloji kullanımı veya ona olan yatkınlık e, daha azdır Türkiye'ye göre. Türkiye'deki e, yeni neslin de biraz etkisiyle yeni teknolojilere adaptasyon çok daha hızlı. Dolayısıyla biz Türkiye'deki işte uzaktan müşteri edinimiyle alakalı teknolojik çözümlerin çok daha hızlı bir şekilde yaygınlaşacağını düşünüyoruz.
Başka hangi sektörler için uygundur dijital kimlik doğrulama uzaktan müşteri edinimi?
Şimdi e, Türkiye'de malumunuz bir Mayıs e, iki bin yirmi bir itibariyle B D D K'nın da direktifleriyle tüm e, B D D K tabi firmalarda, başta bankalar olmak üzere başladı e, bu doğrulama yöntemleri. E, ancak bankacılık bu işte daha e, ne diyeyim e, birinci basamak. Genel olarak bakıldığında kimlik doğrulamanın, kimlik beyanının ve ıslak imzanın e, gerekli olduğu hemen her sektörde kimlik doğrulamayı kullanabiliriz. Ne gibi? Bankacılık, e, tüm bankacılık işlemleri, yatırım işlemleri, e, ödeme servis sağlayıcılar, e, işte çeşitli payment e, yöntemleri diyebiliriz. Sigorta, e, gerek sigorta poliçe üretimi, gerekse bir e, zarar gerçekleştiğinde kişinin poliçe sahibi olduğu, kişinin kendini ispatlaması, e, yükümlülüğünü ortadan kaldırma noktasında. Araç kiralamadan şans oyunlarına, e, e-ticaretten özellikle e, işte marketplace gibi yerlerdeki e, doğrulama yöntemlerine e, varıncaya kadar birçok noktada kullanabiliyoruz. Hatta işte üniversiteler gerek kayıt gerekse işte uzaktan yapılan sınavlarda dahi bu kimlik doğrulama yöntemlerini hem bir identifikasyon hem de bir otantikasyon yöntemi olarak kullanılabiliyor. Nedir bunlar? E, ayrımını yapmak istiyorum. İdentifikasyon şu, şu demek e, Eylem Hanım. Siz daha önce sizinle herhangi bir iletişime geçmemiş veya siz, sizin bir kurum olarak tanımadığınız bir kişinin onboard edilmesi, içeriye alınması sürecine identifikasyon diyoruz. Otantikasyon ise daha önce almış olduğunuz, içeri almış olduğunuz veya bir tanışıklığınız olduğu kişinin tekrar tanınması. Yani Ali Haydar bende bir e, müşteri ya da benim onunla bir kurumsal e, ve bireysel anlamda bir ilişkim var. Şu an gerçekten bu hizmeti alan, daha önce benim ilişki kurduğum Ali Haydar mı değil mi'nin anlaşılmasına yönelik olan e, yapıya da otantikasyon e, e, diyoruz. Bugün e, Almanya'da bu iş işte e, mali müşavirlerden notere varıncaya kadar çok büyük bir e, noktaya e, evrilmiş e, durumda. E, Türkiye'deki gelecek geleceği noktayı ise tahmin etmek çok zor. Çünkü Türkiye e, fintech alanında her zaman e, inanılmaz yeniliklere imza atıyor biliyorsunuz. Bizde e, harika bir ekosistem var ve bu ekosistemin e, özellikle K Y C teknolojilerini veya K Y C çözümlerini kullanarak yepyeni ürünleri, yepyeni servisleri hayata e, geçireceğini söylemek e, yanlış olmaz. Bir de şu nokta var Eylem Hanım.
Hı hı.
E, K Y C evet bir e, regülasyon, e, işte çeşitli regülasyon kurumları tarafından çıkarılmış bir zaruret olarak görülüyor. Ancak temelde baktığınızda bu zaruret birçok hayırlı işinde kapısını açıyor. Çünkü temelde hepimizin malumu bir ticari işletmede veya bir kurumda, bir e, S T K'da ne olursa olsun temel insandır. E, eğer buradaki kişiyi doğru bir şekilde tanımlayıp doğru bir ilişki kurabilirseniz ilişkiyi de daha sağlam bir şekilde yürütebilirsiniz. İşte uzaktan müşteri edinimi veya K Y C çözümleri de size bu imkanı sağlıyor.
Yani müşteri deneyiminin çok önemli bir parçası olarak tanımlıyorsunuz şu anda.
E, aynen öyle. Ya zaten e, Customer Journey'de en önemli noktalardan e, biri. Çünkü kurumunuzu temsilen bir kişiyle siz e, video görüşmeye e, yapıyorsunuz ve kurumunuzu temsil ediyor. Orada işte duruşu, sorduğu sorular, profesyonelliği, bu işi ne kadar kısa sürede yaptığı gibi birçok bileşen de müşterinin e, veya müşteri adayının size olan tavrını e, değiştiriyor. Bugün mesela size çok kısa bir örnek vereyim. Yatırım sektöründen e, örnek vereyim. Bir yatırım kurumunda müşteri olmak istediğinizde bu ıslak imza süreçleriyle birlikte e, hele bu devirde inanılmaz ama e, bazen on beş gün, yirmi gün, bir aya kadar bulabiliyor. Özellikle mesela Türkiye'nin farklı bir bölgesinde yaşıyorsanız o işte kargo süreçleri, imzalı dokümanların gitmesi, gelmesi e, ve diğer şeyler. E, bu da aslında bir bariyer. Yani kişilerin e, hizmet aldıkları kurumları değiştirmekte e, bir bariyer. Çünkü çok zahmetli. E, şöyle bir ortam hayal edelim. Herhangi bir kurumun müşterisi olmak beş dakika. beş dakikada yepyeni bir kurumun müşterisi olabiliyorsun.
Ben size şöyle bir soru soracaktım.
Bu
Diyecektim ki hani süreci hızlandırmak derken bir örnek verebilir misiniz? Ne kadar zamandan ne kadar zamanlı çekiyor? Ama benim aklımda açıkçası bu kadar günler yoktu. Yani saat farkı olur, dakika farkı olur diye düşünmüştüm. Siz şu an on beş yirmi günden beş dakikaya iniyor şeklinde bir karşılaştırma yaptınız bana yatırım kurumları nezdinde.
Evet. Evet, aynen öyle. Ee, şimdi böyle bir şey gerçekleştiğinde e, ister istemez hizmet verenlerin veya şirketlerin de kendilerini özellikle o customer journey tarafında, customer experience tarafında kendilerine çeki düzen kendilerine çeki düzen vermelerini gerektiriyor.
Farklılaştırmaları mümkün diyorsunuz.
Çünkü memnun olmadığı anda beş dakika içinde e, sizi değiştirebilir ve hatta bu e, G S M operatörleri için bile geçerli. Biliyorsunuz hayatımıza sanal sim kartları girmeye başlıyor. Artık işte bir G S M bayisine gidip işte kart alıp hattın açılmasını beklemeye bile gerek yok. Ee, işte memnun olmadığınız kurumu dakikalar içinde değiştirip yine dakikalar içinde yepyeni bir e, operatörle çalışmaya başlayabileceksiniz. E, tüketici lehine e, oldukça e, büyük gelişmelerin olacağını e, söylemek hata olmaz.
Evet.
E, K Y C ile birlikte.
Peki, e, şimdi bankacılık ve sigortacılıktan bahsettik. E, bankacılıkta bu süreç tamamlandı. bir Mayıs'ta geçti dedik. Sigortacılık sektörü hazırlık sürecine devam ediyor dedik. E, oradan biraz bahsedebilir miyiz? Sigortacılık sektörü neler bekliyor? Orada da bir dört buçuk mu olacak? E, oradaki düzenlemeler neyi getiriyor? Biraz ondan bahsedelim mi?
E, elbette. E, malumunuz B D D K yönetmeliğiyle bir Mayıs e, iki bin yirmi bir itibariyle B D D K'ya bağlı kurumlarda bunun önü açıldı. Yasal hale gelmeye başladı. E, ancak işte e, S P K gibi, sigorta e, kurumları e, gibi farklı farklı regülasyon e, sağlayıcı kurumların e, regülasyonları henüz yayınlanmadı. E, takip ettiğimiz kadarıyla buradaki regülasyonlar da hazırlanıyor. E, bu yıl içinde sadece e, B D D K'nın değil, diğer kurumların da, diğer regülasyon sağlayıcıların da kendi regülasyonlarını açıkladıklarını e, görüyor olacağız veya değiştirdiklerini görüyor e, olacağız. Şimdi e, bankacılık sektöründe biliyorsunuz uzaktan kimlik e, tespiti müşteri temsilcisi bazında yapılıyor ve bankalar e, yıllardan beri Türkiye'de e, en yüksek, en son teknolojiyi kullanan firmalar. E, ancak sigorta sektörüne baktığımızda sigorta sektörü e, özellikle e, bankacılık teknolojilerinin e, biraz gerisinde kaldığını e, itiraf edebiliriz. Bunun hemen hemen herkes e, itiraf edecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi sigorta sektöründeki bu dijitalleşme adımlarının yeni yeni atıldığı bu dönemde özellikle dijital müşteri e, edinimi sadece bir zaruretin e, dışında o müşteri deneyimini yaratma ve müşterinin ge, e, genel anlamda hani e, overall e, memnuniyetini sağlama noktasında paha biçilmez bir e, araç sunuyor. E, malumunuz sigorta sektöründeki en önemli yapı acenteler. Tüm e, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de acentelerdir. E, burada acenteler, sigorta şirketleri, sigorta şirket, sigorta şirketinin kullandığı e, altyapı, e, internet tarafı ne olursa olsun bir omnichannel yaklaşımıyla tek bir merkezden e, güvenli bir şekilde yönetilebileceği bir yapı sunuyor e, e, uzaktan müşteri deneyimi. Biz de Identify Türkiye olarak Acente Yönetim e, Platformu adını vermiş olduğumuz bir e, yapının çalışmalarına başladık. Bu temelde e, bugün tüm e, sektörlerde kullanılan K Y C e, çözümü gibi, K Y C platformu gibi ama e, daha çok acentalara hitap eden ve acentelerin e, sigortalı, sigortalanan e, ilişkisini kurabilmesine, hızlı bir şekilde kurabilmesine yönelik olarak tasarlanmış bir yapı olacak. E, bu yapı sadece acentaları değil, sigorta şirketlerini de memnun edecek bir e, yapıya sahip olacak.
Bu ilginç bir konu. Çok kısa bunu açabilir miyiz acaba? Burada e, sigortacılık sektörünün en çok e, zorlandığı konu olan acente yapısından kaynaklı merkezileşememe e, sorunundan bahsediyorsunuz aslında. Yani bunun önüne geçecek bir e, platformdan bahsediyorsunuz galiba. Çok kısa açabilir misiniz bunu?
E, şimdi temelde şöyle bir şey var. Bizim genelde izlediğimizde şunu görüyoruz. E, acentalar üzerinden e, yürüyen bir e, poliçe e, işi var. Ve burada e, çoğu zaman e, müşteri bilgileri, iletişim bilgileri veya kimlik bilgilerinde eksiklikler ve hatalar olabilmekte. Bunlar da ileride özellikle risk gerçekleştiğinde hukuksal anlamda çeşitli e, problemleri e, beraberinde getirebilmekte. E, birkaç hafta önce yayınlanan yeni regülasyonda özellikle sigortalananın e, kimliğinin doğrulanmasına yönelik bir atıfta bulunuldu. Bu, bunu net olarak işte burada K Y C'den bahsediliyor diye tarif etmesek de aslında yönünün açıldığını net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam beş, beş ila dokuzuncu maddelerdi. E, sonuç itibariyle E, merkezileşmeyle birlikte e, Ali Haydar'ın veya Eylem'in bir e, poliçe sahibi olduğunda onunla alakalı tüm verilerin de K Y C işinin zaten e, gereği hızlı bir şekilde e, platforma kaydedildiğinde burada e, çeşitli işte yasal sıkıntılar veya işte poliçeyle alakalı eksik bilgiden kaynaklanan problemlerin de tamamen önüne geçildiğini göreceğiz. Sadece poliçe yaratmada veya müşteri e, yaratmada değil, aynı zamanda risk gerçekleştiğinde, e, sigorta sektörünün pek istemediği bir şey, risk gerçekleştiğinde e, tazmin isteyen kişinin de gerçekten poliçe sahibi olup, e, poliçe sahibiyle aynı kişi olup olmadığını doğrulanması yönünde de e, fiziksel noktalara göre dahi beş ila altı kat daha güvenilir bir yöntemden bahsediyoruz. Yani günün sonunda hem sigorta şirketlerini hem de tüketicileri e, üç yüz altmış derece koruyan bir e, yapıdan bahsediyoruz.
Örneğin e, şimdi sigortacılık dedik, e, bu bir platforma doğru gidip aynı zamanda farklı bir sorunun da çözümü olabilecek gibi görünüyor. Tıpkı bunun gibi daha farklı sektörlerde daha farklı işlevleri olabilir mi? E, bir, bir adım sonrasında ne görüyorsunuz acaba?
E, tabii çok güzel bir soru. Şimdi temelde e, başta finansal servisler olmak üzere bakıldığında e, müşteri her zaman veya müşteri adayı her zaman merkezde olması gereken e, yapılar. Ancak bazen e, bizler veya işte e, iş dünyası içindeki kişiler e, müşterinin merkezde olduğunu e, zaman zaman kaçırıp dizayn ettiğimiz prosesleri e, müşteri merkezde olmadan yapabiliyor oluyoruz. E, ancak e, uzaktan müşteri edinimiyle birlikte e, bütün e, iş süreçleri, bütün proseslerin e, müşteri odaklı olma zorunluluğu geliyor. Bu da e, işte bankacılıkta, işte fintech ekosistemindeki şirketlerde e, müşteriyi merkeze alan ve o müşteri ekseninde çeşitli ürün ve servisler yaratılmasına imkan tanıyan yepyeni bir e, kapıyı açacak. İşte e-ticarette e, daha önce hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde e, satın alma, satış e, fonksiyonlarının veya işte bir üye iş yerinin tanımlanmasında bugüne kadar hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde üye iş yeri tanımlayıp e, satışa hazır hale getirebileceğiz dakikalar içinde. Yani bugün internet ortamındayız ama bir marketplace'te satış yapmak istediğinizde bu e, haftaları bulabiliyor. Sizin doğrulanmanız, işte vergi levhanız, işte ticaret siciliniz, sizin oradaki gerçek kişi olup olmadığınızın doğrulanması ve diğer şeyler. Aynı şey e, bir bankadan P O S aldığınızda veya e, e, bu tarz post hizmeti veren özel şirketlerden hizmet aldığınızda da görüyoruz. Tüm bunların dakikalar içinde olabileceği, yani güvenlik kontrollerinden e, şirket doğrulamalarına kadar e, bunların hepsinin e, dakikalar içinde yapılabileceği bir sistemden bahsediyoruz. K Y, bunun da adı bu arada K Y B, yani Know Your Business. Yani sadece son kullanıcıyı değil, e, kurumların da kendilerini tanıtmasına yönelik olan e, bir yapıdan bahsediyoruz. E, e, ileride özellikle biliyorsunuz Türkiye e, E-Devlet'le birlikte dijital devlet eksenli bir yapıya hızlı bir şekilde geçiş yaptı. Bu çok büyük bir avantaj. E, tüm dünyada bakıldığında e, Avrupa'daki birkaç ülkeyle birlikte Türkiye bu konuda öncü olarak görülüyor. E, sahip olduğu işte E-Devlet e, servisleriyle de e, birlikte e, önümüzdeki dönemde e, şirket açılışlarından noter işlemlerine, e, işte vergi işlemlerine kadar birçok işlemin, yani e, günlerle, haftalarla ifade edilen birçok işlemin dakikalarla e, tarif edildiği bir döneme gireceğiz.
Bence o kadar e, hafife almayalım, e, sadece süre kısaltma gibi bakmayalım. Ben şimdi sizinle olan sohbetimizden şunu çıkardım. E, dijital müşteri tanımlama veya doğrulama veya authentication e, tarafıyla beraber düşündüğümüzde e, bu teknolojiler müşteri deneyiminin e, neresinde olur, hangi parçasında olur diye düşünürken ben şimdi oldukça merkezine koyuyorum. Eğer siz bir müşteri e, deneyimi yaratacaksanız, o yolculuğu tasarlamaya başlayacaksanız, E, sanki önce bu teknoloji önünüze almanız e, ve onun dışında onun etrafını, o yolculuğu tasarlamanız gerekiyormuş gibi algılıyorum şu anda. Ve şey de çok önemli bir bakış açısı tabii.
Evet.
Sadece kişiler olarak düşünmemek lazım, e, tek bir tüketici olarak düşünmemek lazım. E, kurumsal olarak da e, birçok fonksiyon üstlenebiliyor. Onları da dinledik sizden. E, ben çok şey öğrendim açıkçası. Benim sorularım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ee, bizler için de çok e, faydalı oldu. Ee, biz her ne kadar Almanya merkezi bir şirket olsa, olsak da yüzde yüz Türkler tarafından kurulmuş bir e, işletmeyiz. E, Almanya'da kurulmuş Türkler tarafından ve başarılı olmuş, Almanya'daki en büyük kurumlarla çalışan, Avrupa Birliği'ndeki en büyük kurumlarla çalışan bir yapıyız. Hedefimiz e, Türkiye'yi bir pazar olarak konumlamak değil. Biz Türkiye'yi bir Ar-Ge merkezi olarak görüyoruz. En başından beri de Türkiye'ye bu anlamda yatırım yapıyoruz. E, bizim en büyük ülkümüz, hayalimiz e, yakın zamanda Türkiye'den gerek Avrupa Birliği'ne, e, gerek Orta Doğu ülkelerine, C I S ülkelerine ve e, Rusya'ya e, yazılım ihraç eden e, ve döviz e, getiren bir e, işletme haline e, gelebilmek. Bu noktada da e, tüm dünyada olduğu gibi dijital dönüşümün nimetlerinden herkesi faydalandırmak.
Biz de çok mutluyuz sizinle tanıştığımız için. Çok teşekkür ediyorum Ali Haydar Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim değerli vaktiniz için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.